Yapılan analizler sonucunda binaya güçlendirme gerekiyorsa mantolama ve güçlendirme perdesi ile bina güçlendirilebilir. Uygun yerlere güçlendirme perdesi çizelim. Toolbar'dan panel komutunu tıklayalım. Panel ayarları diyaloğunda panelimize bir genişlik verelim. Güçlendirme perdemizi kirişimizin altına çizeceğimiz için üst kot kısmı yüksekliği kadar negatif bir kot değeri girelim. Tamam butonunu tıklayarak diyalogtan çıkalım ve güçlendirme perdelerimizi çizelim. Obje özellikleri komutuyla perde ayarları güçlendirme sekmesinde kolonlar arasına çizdiğimiz perdenin solundaki ve sağındaki kolonun başlık olarak kullanılıp kullanılmayacağını seçebilir, ankraj donatısının çapını, aralığını ve uzunluğunu belirleyebiliriz. Güçlendirme perdelerimizi üst katlara kopyalayalım. Perdelerimizi seçelim. Kat kopyala komutunu tıklayalım. Eski objeleri sil satırının işaretini kaldıralım. Sadece seçili objeleri kopyala satırını işaretleyelim. Objelerin kullanılacağı katları seçelim.